Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'a video çekemiyordum. Çünkü telefonum bozuldu. Kamerasında sorun vardı. Yeni telefon aldım. O geldi. O yüzden artık YouTube'dayım. İnşallah size güzel güzel videolar çekeceğim. Bayağıdır bir video çekemiyordum. Hemen telefonum gelir gelmez şöyle bir salon turu çekeyim dedim. Şimdi size salonumu gezdireceğim. Kapıdan girdiğimizde sol tarafta yemek masam var. Üstünde böyle üçlü şamdanlardan kullandım. Buradaki çiçeğim solmuş maalesef. İnşallah yeniden açar. Böyle bekletiyorum bakalım. Kötü olmuş, kurumuş. Burada düğünümüzden bir resmimizi koyduk. Dış çekimimizden. Masamın üzeri böyle bu şekilde. Burada da böyle bir çiçek var. Bunu annem bana verdi evlendiğimde. Öyle burada salonumun bu köşesinde kullanıyorum. Emirhan'ın motoru var burada. Evet, koltuklarım böyle bu şekilde pembe ve gri. Teklileri gri. Üçlüleri de pembe. Böyle yakından da göstereyim. Ben çok seviyorum. Yumuşak, rahat bir koltuk takımı. Böyle istiyordum zaten. Böyle avantgard, sert, rahatsız bir şekilde salon takımı almak istemedim. Böyle rahat olsun dedim. Halım da bu şekilde. Koltuklarım renkli ama böyle desenli falan olmadığı için halımı da böyle renkli, desenli tercih ettim. Perdelerimi de çok seviyorum. Yine perdelerimin tülünü böyle desenli tercih ettim. Fon perdelerim böyle sade. Yakından da size göstereyim şöyle. Böyle arkadaşlar bu şekilde.
Salonlarım da böyle kalın bir kumaş. Bu tarafta da böyle yine çiçeklerimi koydum. Bu çiçek biz evlendiğimizde eşim getirmişti. Böyle sadece iki dal böyle küçük yaprağı vardı. Böyle büyüdü. Ben çiçekleri çok seviyorum. Salona da çok yakıştığını düşünüyorum. Burada da gelin çiçeğim var. Onu da buraya koydum. Bu çiçek de yine annem vermişti. Bu da bayağı uzamış, hatta yerleri falan sürünüyordu. Yine böyle kurumuş. Ben biraz temizledim, böyle küçülttüm. Kuruduğu için. Burada da nişan tepsim var arkadaşlar. Böyle Ülkü Servet yazıyor. Bunu da internetten yaptırmıştım o zaman. <laughs> 4 yıl önce yani. Çok severek yaptırmıştım. Burada nişan albümü, düğün albümümüz var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir hızlıca göstereyim size. İkisinde de, nişanda da düğünde de dış çekim yaptırdım ben. Böyle nişan albümümüz böyle küçük olsun istedim. Biraz daha sayfaları biraz daha az diğerine göre. Bunu da şöyle bir hızlıca göstereyim. Dış çekim fotoğraflarımızı çok seviyorum. Güzel bir yerde çekim yaptırmıştık.
Anne.
Evet. Şimdi tekli koltuklarım da böyle gri renkte. Burada bir çiçeklik sehpam var. Burada da yine çiçeklerim var. Yalnız böyle su dökerken buralara akmış, böyle sarı sarı olmuş. Onları boyayacağım beyaz bir boya alıp. Böyle akmış maalesef.
Buradaki duvar kağıdını çok seviyorum. Bu odaya çok yakışıyor. Kiracı olduğumuz için odamızı ben bu şekilde düzenledim. Belki ev sahibi olsaydık hani şuraya böyle saat istiyordum, tablolar falan istiyordum aslında. Şimdilik böyle bakalım. İnşallah Allah herkese ev sahibi olmayı nasip etsin. Kirada olmak gerçekten zor. Burada şöyle düğünde alınmış bir sandık var. Buraya Emirhan'ın arabalarını falan koydum. Çocuk odasında duruyor aslında ama ben şimdilik buraya koydum. Çünkü arabalarla yani gerçekten başım belada. Böyle istediği zaman veriyorum tek tek. Diğer odada da günlük kullandığı oyuncaklar falan var. Hani küçük arabaları falan. Büyük arabaları buraya böyle kaldırdım. Sakladım yani. <laughs> Evet, salonum bu şekilde. Yine size şöyle uzaktan bir göstereyim böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videom bugünlük bu kadar. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen bana abone olun, bana destek olun. İnşallah diğer videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.